Bugün masamızda sizin için e, oldukça merak uyandırıcı bir tarif var. Tavada makarna pizzası. Evet evet, yanlış duymadınız. Hem makarna hem de pizza sevenleri e, aynı tabakta buluşturmayı hedefliyor gibi.
Hı hı.
Elimizdeki kaynaklar bir video tarifi, bir de ona eşlik eden notlar. Gelin bakalım bu sıra dışı tarifi sizin için birlikte bir e, inceleyelim. İşin sırrı neymiş?
Gerçekten de hani ilk duyulduğunda biraz şaşırtıyor insanı makarna pizzası ama düşününce aslında mantıklı. Yani artan makarnayı değerlendirmek için ya da çok kısa sürede doyurucu, farklı bir şey yapmak için e, bayağı yaratıcı bir çözüm olabilir.
Evet, kaynaklarda zaten onu vurguluyor. Basit malzemelerle bildiğimiz tatları farklı bir formda sunup pizza keyfi yaşatmayı vaat ediyor.
Temel mantık şu sanırım. Haşlanmış makarnayı alıyorsunuz, yumurta ve peynirle karıştırıp tavada kızartıyorsunuz. Bir tür taban gibi.
Aynen, pizza tabanı gibi düşünün. Sonra da üzerine işte pizza gibi süslüyorsunuz. Kaynağın başlığı da iddialı bu arada. Bu makarna bildiğiniz gibi değil diyor.
Evet, dikkat çekici.
Peki bu tabanı oluşturan hani sihirli malzemeler neler tam olarak? Çok mu özel şeyler gerekiyor?
Yok, aslında oldukça tanıdık malzemeler. Şöyle bir bakınca yaklaşık iki su bardağı kadar haşlanmış makarna. Kaynakta özellikle düdük makarna yani pene önerilmiş ama sanırım e, benzer formdaki başka makarnalar da iş görür.
Hı hı.
Sonra üç adet yumurta, yüz gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri ve bence kritik bir ekleme var, elli gram çökelek veya lor peyniri.
Aa evet, o ilginç.
Üzeri içinde kırmızı kapya biber ve maydanoz görünüyor. İşte tuz, karabiber gibi temel baharatlar zaten var.
O iki çeşit peynir kullanılması dikkatimi çekti. Neden sadece kaşar değil de bir de çökelek veya lor eklenmiş? Sadece kaşar yetmez miydi ki?
İşte orası bence tarifin e, akıllıca noktalarından biri. Şimdi sadece kaşar kullansanız evet erir, uzar, o güzel pizza efekti olur ama tabanın kendisi biraz nasıl desem yavan kalabilir.
Anladım.
Kaynak muhtemelen çökelek veya lor ekleyerek hem daha nemli, daha böyle kremsi bir doku katmayı hedeflemiş hem de hafif tuzlu, farklı bir lezzet derinliği sağlamayı amaçlamış.
Yani peynirler sadece lezzet değil, aynı zamanda o tabanın yapısını da ayarlıyor.
Aynen öyle. Yumurtayla birleşen makarnanın sadece lastik gibi olmasını engelliyor, dokuyu zenginleştiriyor. Küçük ama etkili bir dokunuş.
Güzelmiş. Peki yapılışı nasıl? Çok mu karmaşık görünüyor?
Yok, hiç de değil. Gayet pratik adımları var. Makarna bildiğimiz gibi haşlanıyor, süzülüyor. Ayrı bir yerde yumurtalar tuz ve karabiberle güzelce çırpılıyor.
Tamam.
Sonra en önemli adım haşlanıp süzülmüş o makarna, çırpılmış yumurtalar, çökelek veya lor ve rendelenmiş kaşarın yarısı. Bu önemli, hepsini değil.
Ha, yarısı başta konuyor yani.
Evet, yarısı başta karışıma giriyor. İyice harmanlanıyor ki makarnanın her yerine yumurta ve peynirler bulaşsın.
Anladım. Peki ya pişirme? Tavada olması pratik. Ama o makarnayı dağıtmadan, yapıştırmadan pişirmek, hele bir de çevirmek biraz maharet ister gibi. Kaynakta bununla ilgili bir tüyo var mı?
Var var olmaz mı? Kaynak videoda bu aşama net gösterilmiş. Tereyağı ve biraz sıvı yağ ile ısıtılmış tercihen yapışmaz bir tavaya bu karışım dökülüp kaşıkla bastırarak düzleniyor.
Hmm.
Orta kısık ateşte altı güzelce kızarana kadar yaklaşık on on beş dakika kadar pişiriliyor. İşte kritik an, çevirme.
Evet, en heyecanlı yer.
Aynen. Bunun için geniş, düz bir tabak kullanılıyor. Ve videodaki püf noktası şu, tabağın iç yüzeyini hafifçe yağlamak.
Aa, akıllıca.
Çok basit ama hayat kurtarır. Bu makarnanın tabağa yapışmadan hop diye tavaya geri kaymasını sağlıyor. Mutfaktaki olası bir şey kazayı önlüyor diyelim.
<laughs> Haha, evet, o çevirme anları hep biraz stresli olur. Tabağı yağlamak iyi fikirmiş gerçekten.
Çevirdikten sonra ne oluyor peki? Üstünü mü hazırlıyoruz?
Aynen. Diğer tarafı da birkaç dakika pişirirken başta ayırdığımız kalan kaşar peynir üzerine serpiştiriliyor. Sonra halka doğranmış kırmızı biberler ve ince kıyılmış maydanoz da ekleniyor. Tavanın kapağı kapatılıyor. Şöyle bir beş dakika kadar daha peynirler eriyip malzemeler hafifçe yumuşayınca işlem tamam.
Oh, mis gibi.
Hatta kaynak videoda çok samimi bir an var. Laf aramızda kırılan yumurtalardan biri çift sarılı çıkıyor. Böyle küçük plansız detaylar tarife sempatik bir hava katıyor bence.
Kesinlikle. Daha gerçekçi kılıyor. Peki bu tarifin genel cazibesi nedir sence? Neden biri normal makarna veya pizza yapmak yerine bunu denesin?
Birkaç sebebi var bence. Birincisi söylediğimiz gibi pratiklik ve hız. Özellikle akşam yemeği için hızlı bir çözüm.
Doğru.
İkincisi eldeki artık makarnayı bambaşka ve lezzetli bir şeye dönüştürme potansiyeli. Bu tam bir kalanları değerlendirme başarısı. İsrafı önlüyor.
Evet, bu çok önemli.
Üçüncüsü de o bildik pizza lezzetini farklı bir dokuyla belki daha az eforla yakalama vaadi. Hani hamurla uğraşmak istemeyenler için alternatif. Kaynak sahibi de zaten yorumları deneyeceklerin kendi yaratıcılıklarını eklemesini teşvik ediyor. Bu da güzel, tarifin yaşayan bir şey olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Kaynakta başka tariflere de gönderme var mıydı sanki?
Vardı evet. Semizotu, ısırgan otu gibi yerel ve mevsimsel otlarla yapılan diğer tariflere de değinilmiş. Bu da hoş bir detay. Mevsime göre uyarlanabilirliğini gösteriyor.
Özetle eğer mutfakta hızlı, farklı, doyurucu ve biraz daha e, eğlenceli bir şeyler arıyorsanız bu makarna pizzası fikri kesinlikle dikkate değer. Kaynaklar bunu söylüyor. Basit malzemeler, akıllıca birkaç teknik ve sonuçta kişiselleştirmeye çok açık bir yemek çıkıyor ortaya.
Kesinlikle. Temelde olay şu, makarnayı bir bağlayıcıyla yani yumurta ve peynirle birleştirip tavada pişirerek alternatif bir pizza tabanı yaratıyorsun. Üzerini tamamen zevkine göre evdeki malzemelerle değiştirebilirsin. Sucuk koy, zeytin ekle, mantar dilimle. Olasılıklar gerçekten sınırsız.
Peki bu tarif size şunu düşündürttü mü? Acaba bu pizza konseptini başka hangi pişmiş karbonhidratlara uygulayabiliriz? Yani arta kalan pilavdan, belki bulgur pilavından, hatta patates püresinden.
Hmm, ilginç fikir.
Benzer tavada dönüşümler yaratılabilir mi acaba? Üzerine düşünmeye değer bir yaratıcılık kapısı aralıyor gibi. Ne dersin?
Kesinlikle denemeye değer fikirler bunlar. Pilavdan pizza tabanı. Neden olmasın? Mutfak biraz da böyle deneylerle güzelleşiyor, değil mi?
Bu videonun yayına girdiği bu günlerde, doğada yeşil otların tam bolca yetiştiği zamanlar. Şu an ekranda gördüğünüz, semizotu tarifi videosunu ve ısırgan otu yemeği tarifi videosunu izlemenizi öneririm. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.